Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Zihni Efendi rahmetullahi aleyh'in kaleme almış olduğu Nimeti İslam adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde nikah ve talak bahsinde mihri misil ve müsemma başlıklı konuyu işliyoruz. Mihri misil, zevcenin tesmiyesiz, yani onu anmadan kaderi marufunca, kendi bilinen ölçüsünce müstahak olduğu mihirdir. Akitler akitle vacip olduğu için asıl olan odur. Akitle vacip olduğu için asıl olan odur. Evet, dipnotta şöyle diyor. Zeyd Hind'i şahitler huzurunda tezevvüc edip lakin mehir tesmiye olunmazsa, yani mehir anılmazsa, belirlenmezse, ondan sonra Zeyd Hind'e dahil olduktan sonra, yani Zeyd Hind'le cinsi temas olduğunda, zifafa girdiğinde, ondan sonra bir şey üzerine tarafların rızası olmadan Hind boşansa, Hind Zeyd'den ne miktar mihir alır sorusu cevabı mihri misil alır denmiştir. Vefat hali dahi böyledir. Yani vefat olması durumunda da böyledir ve onda duhul da şart değildir. Nitekim beyan olunacaktır. Evet. Mihri müsemma tarafların rızasına mebni, yani iki tarafın da razı olduğuna dayanarak onun makamına kaim olandır ki mihri müsemma tarafların rızasına bağlı olarak onun makamına kaim olandır ki evvelden tayin ve tesmiye olunduğu için isimlenen mehir demek anlamında mihri müsemma denir. Mihri misil de muteber olan zevcenin baba tarafından akrabasından bekayet, yaş ve güzellik ve ahlak, çağ, akıl, ilim, edep, mal gibi mergup yani teşvik edilen evsafta vasıfça kendisine emsal olanların mehridir.
Yani ahlak, güzellik, edep, çağ, yaş bu gibi şeylerde kendisi akrabalardan kendisine emsal olan kişinin mihridir, mehri misil. Eğer babası cihetinden emsali yoksa beldesi ve asır ve zamanın ehlinden bulunan ecanibi, yani o ecanibi akranının, onun yaşı yakın olanının mihirlerine bakılır. Onların mihrine bakılır. Bunlar hürrelere göredir. Cariyeler hakkındaki mihri misil cariyenin mergup olduğu miktardır. Validesi cihetinden, annesi tarafından emsal itibar olunmaz. Meğer ki valide dahi peder kavminden ola, yani validesi emsal olmaz o taraftan olan kişi, ancak validesi babası tarafından akraba olması durumu müstesna, amca kızı olduğu gibi. Mehri müsemma akil sırasında, akit sırasında veya daha evvel yahut da sonra tesmiye ve tayin olunsa miktar ne ise odur. Mehirden şart olan 10 dirhem gümüşten veya onun kıymetinden daha az olmamaktır. 10 dirhem gümüşten ve ondan değerinden az olmamak mihrin şartıdır. Ondan az olan tesmiyede itmamı emrolunur. Ondan az olan tesmiyede o miktara tamamlanması emrolunur. Mehrin en azı sikkeli veya sikkesiz 10 dirhem gümüştür. Hatta 10 dirhem ağırlığınca külçe gümüş kıymetten az dahi olsa caiz olur. Dirhemlerin gayrisi, onlardan başkası onun makamına ahit vaktindeki kıymetiyle kaim olur. Akit vaktinde 10 dirhem gümüş kıymetinde bir esvap, bir elbise veya ölçülü veya tartılı bir şey üzerine tezevvüç eden kimsenin ita ettiği mihir, verdiği mihir, aldığı günde ondan daha az olsa zevce onu Zevce onu reddedemez. Aksinde eder. Yani mehir aldığı günde ondan daha az olsa zevce onu reddedemez. Aksi durumunda eder. Eğer elbisenin kısalığı almadan bir cüzünün fevatına, yani olmayışına mebni ise zevce onu yahut aynen 10 dirhem gümüşün aksında muhayyer bulunur. Evet, bu şekilde devam ediyor. Bu dördüncü dipnotu okuduk. Eğer mehri müsemma akit sırasında veya daha evvel yahut sonra tesmiye ve tayin olunan miktar neyse odur. Yine mehir nukut, nakit yani ve esmandan, yani nakit ya da borçtan olduğu gibi uruz ve envalden dahi olur. Yani nakit para da olur. Sonra borç şeklinde de olur, olduğu gibi herhangi bir uruz ya da enval, yani bir çeşit malla da mihir olur. Mihir olacak malın intifaı mubah olmak lazımdır. Mihir olacak malın intibaı mubah olmak lazım. Köle ve cariye ve at ve esvap gibi her malın mihir olması sahihtir. Evet. Male mal olmayan şey dahi zam olunabilir. Mala mal olmayan şey dahi eklenebilir. Mesela mihri 1000 kuruş ve bir de filanca ortağının talakı olmak üzere edilen tezavüçte o surette akit ile filancaya talak vaki olur.
Ve menkuha, yani nikahlanan kişiye nikah menkuha zevcenin mihri müsemması için 1000 kuruş olmuş olur. Filancaya boşanmak üzere, yani o şart ile edilen akitte onu tatlik etmedikçe talak vaki olmaz. Evet, o şeyi karşılayıp vermedikçe de bir para karşılığı, mihir karşılığı boşanma akdinde o para verilmedikçe boşanma yerine getirilmiş olmaz. Evet, bu konuda mihri müsemma ve mihri misil ve müsemma başlıklı okuduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.